Evet, Ramazan Akyürek'in avukatı biraz önce karara itiraz edeceklerini söyledi. Bir başka itirazsa kabul edildi. Onun haberini de verelim. Biraz önce gelen bir haber. 17 Aralık operasyonundan sonra 4 kez yeri değiştirilen emniyet müdürü için mahkeme flash bir karar verdi. Ortaya çıkan ses kaydında İstanbul Emniyet Müdürü Selami Altınok'un birini Fizan'a diğerini Hizan'a gönderirim demişti, hatırlayacaksınız. O işte isimlerden İstanbul Emniyet Müdür Yardımcısı Mahir Çakallı'nın yürütmeyi durdurma talebi mahkeme tarafından kabul edildi. Mahkeme kararında başka yere atama için somut bir gerekçe sunulamadığına dikkat çekildi. Ramazan Akyürek'i yakından tanıyan, inceleyen bir isim, bir gazete, araştırmacı gazeteci, Posta Gazetesi yazarı Nedim Şener telefon attığımızda. Nedim, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Can.
Bir efsane gibi dolaşır bu isim, hep biliriz. Önemi nedir özetlemek gerekirse Nedim?
Önemi tabii şu günlerde onu önemli kılan cemaat yapısına ait olması, yani bağlı olduğunu söylenmesi. İkincisi İstihbarat Daire Başkanlığı'na kadar yükselen bir istihbaratçılık geçmişi ve gizemli bir hali. Ama asıl önemlisi Hrant Dink cinayeti ve Rahip Santoro cinayetlerinin işlendiği tarihlerde çok etkili ve önemli ve etkili yerlerde olması. Bu ve ayrıca tabii Ergenekon operasyonu, Balyoz operasyonu gibi bu siyasi davalarında mimarlarından birisi olması.
Peki hükümet arkasında durmuştu. Sen dahil birçok gazetecinin ısrarlı araştırmalarına, ortaya koyduğu belgelere rağmen Ramazan Akyürek'le ilgili hiçbir soruşturma yapılmadı bildiğim kadarıyla. Şimdi değişmesi bu cemaatle hükümetin ilişkilerinin bozuşmasıyla oldu zannediyorum, öyle değil mi?
Bu şimdi bir sebepler var, bir de gerekçe var. Evet, bugün gerekçe olarak öne sürülen olay Hrant Dink cinayetindeki bu kayıtları silmiş olması, log kayıtlarını silmiş olması. Yani avukat beyin söylediği Hrant Dink cinayetiyle ilgisi yoktur diyor ama 2009'da zaten silinen bu Hrant Dink cinayetiyle ilgili belgelerin, kayıtların olmasıydı. Dolayısıyla bugün yaşanan tartışmanın içinde tabii ki cemaatle hükümetin yaşadığı bir kavganın yansıması var. Ama bana göre zaten 2008, yani daha doğrusu cinayet işlendikten hemen sonra görevden alınması gereken istihbaratçıydı bu. Ve o değil sadece, onun altındakilerin tamamının, İstanbul Emniyeti'nin tamamının ve Trabzon Emniyeti'nin tamamının görevden alınması lazımdı. Silahlarıyla alınması lazımdı ve görevden el çektirmesi lazımdı. Çünkü bu cinayetin karartılmasında el birliğiyle rol oynadılar. Dolayısıyla İstihbarat Daire Başkanlığı'nda en az 20-30 tane insan var böyle alınması gereken, görevden alınması gereken. İstanbul Emniyetinde de vardı. Fakat şu ana kadar hiç kimseye hakkında bir işlem yapılmadı. Ramazan Akyürek hakkında ayrıca Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin verdiği etkin soruşturma kararı da var. Dolayısıyla birçok kere alınması gerekiyordu ama bugüne kadar alınmadı. 2008 yani cinayetten sonra alınması gerekirdi. En fazla, en çok şunu geciktirilebilirdi. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, Ali Fuat Yılmazer'le Ergenekon'un beyni diye tarif edilen kişiyle istihbaratçıdır, beraber çalıştılar. Cemaate yakın olduğu biliniyor. Hem onun hem de Ramazan Akyürek'in Dink cinayete sorumlu olduğuna dair 2 Aralık 2008 tarihli bir rapor imzalamıştı. Aslında o raporla da alınması gerekiyordu. Ama cemaate bağlı müfettişlerin yaptığı soruşturmalarla hep aklandılar bunlar. Şimdi aslında avukat beyin söylediği doğru bir şey var. Ramazan Akyürek hakkında soruşturmalar yürütüldü. Aklandı, işte bu konularda ceza almadı falan. Evet doğru ama hep onun içine cemaat müfettişleri sızdı. Zaten öyle ki Başbakanlık raporu dahi çürüten ekipte cemaat müfettişleri vardı ve hatta Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün hazırlattığı Devlet Denetleme Kurulu'nda dahi imzaları var. Bakın o rapora, göreceksiniz. Hrant Dink cinayetinde istihbaratçılar aklanmıştır o raporda da, o müfettişler eliyle. Yani bunu aklanmıştır pozitif anlamda söylemiyorum. Tamamıyla kasıtlı olarak hukuksuzca kapatılmıştır anlamında söylüyorum.
Kapatılmıştır anlamında söylüyorsun.
Ama bu olayı başka bir yere çekmenin hiçbir anlamı yok. Benim için ben tutuklandığım gün evden çıkarken Hrant için adalet için demiştim. Beni ilgilendiren burada Hrant için sağlanacak adalettir. Dolayısıyla Ramazan Akyürek'te, Ali Fuat Yılmazer'de veya diğer istihbaratçılarda, İstanbul'daki diğer polislerde alelacele, yani bekletilmeden görevden alınarak bu davanın bir an önce açılmış soruşturmayla birleştirilmesi gerekiyor. En ilginci şu Can, 14 Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılamanın yeniden yapılması gündeme geliyor Hrant Dink cinayetinde. Erhan Tuncel ile Ramazan Akyürek aynı kürsüde sanık sandalyesinde görme ihtimalimiz de var ve bunun da gerçekleşmesi gerekiyor. Sadece onun değil, ismini zikrettiğim diğer polislerin, hatta jandarmanın dahi o kürsüde sanıklarla beraber olması gerekiyor. Çünkü Erhan Tuncel Ramazan Akyürek tarafından istihbarata bağlanmış. Dink cinayetinin planlandığı dönemde Trabzon Emniyet Müdürü, cinayet işlendiğinde istihbarat Daire Başkanı. Dolayısıyla sorumluluğu birinci dereceden sorumluluğu var. Zaten Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın imzaladığı 2 Aralık 2008 tarihli rapor bunu net olarak ortaya koyuyor. Bu cinayetin göreceksiniz Ankara'nın derin dehlizlerinde kaybolmayacak. Çünkü bu ülkede sen varsın, gazetecilik var, biz varız Can.
Nedim Şener harikasın. Çok teşekkür ederiz. Evet, Nedim Şener'in ifadesiyle Hrant Dink cinayetinde aslında sanık sandalyesinde olması gerekir dedi. Çok şey bilen adam Ramazan Akyürek. Bakalım bundan sonra süreç nasıl işleyecek? Çünkü avukatı bizzat Emniyet Genel Müdürü'nün bir tehdidiyle, şantajıyla görevden alındığını ifade etti. Bu da Canlı Gazete'nin manşetinde.